Sosyal medyanın özellikle de gençler üzerindeki olumsuz etkisinden kimi zaman bahsediyoruz. Bir örneği Mardin'de bulunan yabancı uyruklu bir genç sosyal medya hesabından efendim daha fazla beğeni almak uğruna canından oldu. TikTok videosu çekiyordu. Bunun için su kanalına atladı, hayatını kaybetti.
TikTok videosu çekmek istedi, atladığı su kanalından cansız bedeni çıkarıldı. Sosyal medya uygulamalarında daha fazla beğeni almak için hayatını riske atanlar zaman zaman ağır bedeller ödüyor. Acı olaylara bir yenisi Mardin'de eklendi. Yabancı uyruklu genç sosyal medya uygulaması TikTok videosu çekmek için su kanalında bulunan köprünün üstüne çıktı. Görüntüyü çekmek için telefonun kamerasını açtı, kız kardeşine verdi. Sonra da köprüden su kanalına atladı. Ancak atladığı su sığdı, kafasını zemine çarptı. Su yüzeyine çıkarak hareketsiz şekilde ilerledi. O anları gencin kız kardeşi cep telefonu kamerasıyla görüntüledi. Kız kardeşinin ihbarıyla olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri geldi. Sudan çıkarılan gencin hayatını kaybettiği belirlendi. Cansız bedeni otopsi için Derik Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.